Yetkililer uyarmıştı. Kar Uşak'ın kapısını bir kez daha çaldı. Öğlen saatlerinde yüzünü gösteren etkili kar yağışı Uşak'ı beyaza bürüdü. Yola zincirsiz ve kış lastiği takmadan çıkan bazı araçlar ulaşımın aksamasına neden oldu. Üniversiteden şehir merkezine ulaşımı sağlayan otobüsler de bu sıkışıklığa takılınca yüzlerce öğrenci yollarına yürüyerek devam etti.
3 senedir ben buradayım. İlk defa bu kadar bir kar görüyorum burada.
Sefalet çekiyoruz yani şu anda. Hava da soğuk biraz.
Kar yağışı gerçekten yolları çok etkiliyor. Ya biz istiyoruz ki bu yollar açılsın, yürümek zorunda kalmayalım.
Yolların ulaşıma açık tutulması için karayolları ekipleri kar temizleme ve tuzlama çalışması yaptı. Uşak Üniversitesi'ndeki final haftasına denk gelen kar yağışı sınavlarından çıkan öğrencilere de eğlence oldu. Kar topu savaşı yaparak stres atan öğrenciler karın tadını doyasıya yaşadı.